Fatiha suresinin sırrını öğrendiğimde çok şaşırmıştım. İster eş, ister çocuk, tüm ailevi ve günlük sıkıntılarımızın çözülmesini istiyorsak, yapmamız gerekenlerden bir tanesi de Fatiha suresini dikkatlice ve içten okuyabilmektir. Bakın, Fatiha suresi mikrop, hastalık, haset, nefret gibi tüm manevi belaları def ediyor. Evlerinizi Fatiha suresi okuyarak nurlandırın. Yataklarınıza Fatiha suresi okuyun. Su içerken özellikle de şifa mahiyetinde Fatiha suresini bol okuyun. Bakın, Fatiha suresi fiil ve davranışlarınızı zapt eder ve sözlerinizi de düzene koyar. Mesela haset, kibir, ucup, gurur gibi hastalıklarınıza da aynı zamanda şifa olur. Sinir gibi negatif tüm davranışlarınızdan kurtulmanıza yardımcı olur. Fatiha suresini hiç dikkat ederek, anlayarak okudunuz mu? Bazı alimler şöyle demişlerdir: Kur'an'ın sırrı Fatiha suresinde saklıdır. Fatiha suresinin sırrı da İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in ayetinde saklıdır. Fatiha suresi farz namazlarında biliyorsunuz ki okunuyor. Neden diye sorduk mu acaba? Neden başka bir sure değil de ilk sure Subhaneke'den sonra, yani Subhaneke duasından sonra neden Sure-i Celile olarak Fatiha ile başlarız? Evet, bunu soranlara şöyle dememiz lazım. Fatiha suresi namazda okumayı unutan birinin namazını bile yeniden kılması gerektirilen bir durumdur. Çünkü Fatiha-i Şerife'yi okumak bir rükündür sevgili kardeşlerim. Bu da Fatiha suresinin ne kadar mühim olduğuna işarettir. Namaza başlarken ilk okunan suredir demiştik ve bu yüzden Fatiha açan demektir. Fatiha suresinin de bazı isimleri vardır. Şafiye denilir mesela. Maddi ve manevi tüm hastalıklara şifa olan, iyi gelen demektir. Kafiye denilir mesela. Başka surelerin yerini tutan ama başkaları onun yerini tutmayan. Ümmül Kitap denilir. Kitabın anası, aslıdır Fatiha suresi. Anneniz sizin için ne anlama geliyor? Anneniz her şeyinizdir değil mi? İşte Fatiha suresi de öyledir. Kur'an'ın aslı, anası mahiyetindedir. Kur'an-ı Kerim'i okurken ilk Fatiha suresini okuyarak başlayın. Şüphesiz ki Fatiha suresi sizi zulmetten aydınlığa, sıkıntıdan ferahlığa ve darlıktan da rahatlığa çıkarır. Mesela suya Fatiha suresi okurdu büyüklerimiz. O sudan içen veya o sudan yıkanan insan Allah'ın izniyle hem şifa bulur hem bedeni sıhhate erer. Bakın bunu yapın, birçok şeyin değiştiğini fark edeceksiniz. Sahabe efendilerimiz bir hasta gördükleri zaman ellerini hastanın ağrıyan yerine koyup Fatiha suresini okurlardı. Mesela başınız ağrıyor. Ağrıyan başınızın hangi tarafı ağrıyorsa elinizi koyup 7 defa Fatiha suresini inanarak, teslim olarak okursanız Baş ağrısından biiznillah kurtulursunuz. Üzerine Fatiha suresi okunan hasta da aynı şekilde Allah'ın izniyle Fatiha'nın da bereketiyle şifa bulurdu sahabe zamanında. Yüzlerce alim, bakın yüzlerce alim oturup günlerce Fatiha'nın faziletini anlatsa yine bitiremez, mümkün değil. En az olarak 1000 tane zahiri, 1000 tane batini faydası vardır Fatiha'nın. Cenab-ı Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de başka bir ayet ile methettiği bir sureyi biz ne kadar anlatabiliriz ki? Başka bir sırrı ise bütün harflerinin nurani olmasıdır. Okunan her yere nurdan surlar yapar ve o surlar seni bütün kötülüklerden korur.